Kıymetli çiftçilerim merhabalar. Nasılsınız bakalım, iyi misiniz? Bizleri de soracak olursanız çok şükür iyi olmaya çalışıyoruz. Biliyorsunuz artan yangınlar var. Artan çiftçilerimizin zararları var. Artan ağaçlarımızın ölümü var. İyi olmaya çalışıyoruz. Bundan 10 yıl öncesine kadar yani Türkiye'deki zeytin ağaçlarında buruşma nedir bilmiyorduk. Yani son 4 yıl önce biz bu sıkıntıyı artık görmeye başladık. Üretici, tüketici ve aracı. Üçünü bir kısaca anlatayım kıymetli çiftçilerim. Sürekli tüketiciler sizden hep ucuz mal ister değil mi? İnanın bu ülkede bir markete gittiğiniz zaman abi siz de bankacısınız, siz de çok iyi bir esnafsınız. Ben de bir ziraat mühendisi, yüksek lisansı ekonomi üzerine yaptım. Ya birazcık az da olsa bir bilgimiz var kıymetli çiftçilerim. Şu anda ben son 4 yıla baktığım zaman 4 yıl önce benim zeytinim kaç paraydı? 9 liraydı. Yani 10 liraydı. 3 yıl önce benim zeytinim ne kadardı? 20 liraydı. 2 yıl önce benim zeytinim ne kadardı? 55 liraydı. Geçen sene benim zeytinim ne kadardı? 110 liraydı. Değil mi abi? Peki bu seneki iklimimiz geçen yıla göre abi daha mı kötü?
Kurak, tabii.
Evet, daha kurak. Bunlar benim dayanaklarım kıymetli çiftçilerim. Hani bir mal artmadan önce fiyatı ya da düşürünce bir gerekçe ortaya koyarsınız değil mi abi?
Tabii.
O zaman benim son 4 yıl içerisinde zeytinim %100 artış sağladıysa bu benim iklimim, bu benim kuraklığım, bu benim artan maliyetlerimin etkisi vardır. Ya nedir bu artan maliyetler? Ben bugün ilaççıyım. Ben ilacımı size düşürdüm mü abi?
Hayır.
Gübremi düşürdüm mü?
Hayır.
Mazotumu düşürdüm mü?
Hayır.
İşçiliğimi düşürdüm mü?
Hayır.
Peki nasıl olur da ben seni şu malını ucuza alabilirim Abdullah abi?
Her şey yüzde zam oldu.
Ben eğer karpuzcu ve domatesciler gibi ürünü senden ucuza alıp tüketici ucuz yesin diye ben batayım mı abi? Domatesciler geçen sene 3 lira kilosunu satarken bu sene 2 liraya bile satamadılar. Peki hiç kimse bu çiftçinin maliyetini düşünmüyor mu abi? Bu çiftçinin yanında değil mi? Ya da ilacını düşürdünüz mü? Destek verdiniz mi? Evet tüketiciler, sizi de düşünmem lazım ama sırf bizler, ben de aynı zamanda bir tüketiciyim. Bir şeyi ucuza almak için yani kalkıp da benim çiftçimi yani batıramayız. Ha bu arada çiftçimden ucuz alıp da tüketici de ucuz yemiyor. Onu hatırlatayım. Onu hatırlatayım. Bugün çiftçimden 13 liraya ham süt alınıyorsa, bugün markette litresini 45 liraya içiyorsam ben o aracının peşine düşerim.
Aracının da bir hakkı vardır, onu da söyleyeyim. Aracının bir hakkı vardır ama bütün zahmeti çiftçi çekip bütün keyfini de aracı almaya kalkarsa ben orada konuşurum.
Aynen.
Ama çiftçiden çok ucuza alıp tüketiciye çok pahalıya satıyorsa eğer ben orada tüketiciyi de savunurum. Benim yağımı düşürüp, çiftçimdeki yağımı düşürüp, yani bir maliyet vardır. Siz daha iyisiniz abi, bankacısınız. Maliyet nedir? 1 kilo zeytinyağı soframıza gelene kadar ne olur? Bir maliyet aşaması geçirir. Nedir bu maliyet? 1 kilo zeytinyağı kaç kilo zeytinden elde ediyor onu bilmem lazım. 4 yıl önce 3 kiloda bir zeytinyağı elde ediyorduk biz. Şimdi kuraklıkla beraber 6 kiloda bir, 7 kiloda bir zeytinyağı alma aşamasındayız. Yani 1 kilo zeytinin o zaman şu anda yağlık fiyatı 40 liraysa 6 kiloda bir eğer yağ çıkıyorsa minimum 240-250 TL 1 kilo zeytinyağı demektir. Bunun ilacı var içerisinde, bunun gübresi var içerisinde, bunun işçiliği var, bunun mazotu var ve bunun fabrikada yağ sıkım ücretleri var. 2 yıl önce 30 kuruşken geçtiğimiz sezon yağ fabrikaları 1,5 liradan litresini 1 kilo zeytini sıkıma aldı. Evet, tüketici her zaman ucuz mal yemek ister. Siz bize bütün masrafları yarı yarıya verin. Biz istemez miyiz ki sofralarınıza daha ucuza gelsin?
150 liraya.
Ama siz bizden çok düşük fiyata alıp sofralarınıza daha yüksek fiyatta eğer sunuluyorsa o zaman ben konuşurum. Eğer ki haksız duruma düşerseniz emin olun ben de sizin yanınızda olurum tüccar. Ya da tüketici, ben de sizin yanınızda olurum. Bugün üretici tarladaysa, üretim yapıyorsa bugün bunun değerini bilelim. Bakın Abdullah abimiz, bu abilerimiz son nesil. Abdullah abi, Mehmet abi, Ahmet abilerimizden sonraki nesil yetişmiyor. Yani bizleri dışa bağımlı hale getirmeyin. Yani çiftçimizi üzmeyin. Ya birkaç gündür o kadar doluyum ki değerli çiftçilerim. Ya benim kışın ne çektiğimi sizler bilmezsiniz. Ya da ben kamera arkasında nelerle uğraştığımı siz bilmezsiniz. Evimde belki bir saat duruyorum ya da durmuyorumdur. Ya sadece ağacı kesip durmuyoruz biz. Ondan dolayı çiftçilerimizi üzmeyin. Zaten ormanlar yanıyor. Zaten köyler boşaltılıyor. Bizim derdimiz bize yeter. Daha da üzerimize gelmeyin. Ondan dolayı bir şeyin fiyatı düşüyorsa benim çiftçimi hasattan önce manipüle etmeyin.
Hasattan önce benim çiftçimi germeyin. Bırakın da üretim yapsınlar. Yani 4 yıldır %100 her sene artan bir ürünü sen bu sene var diyemezsin. Bakın 2 aydır zeytin bol diyorsunuz. Ne oldu? 1 aydır bütün zeytinlikler yanıyor. Gördes'te 5 köyde şu anda zeytin yok. Salihli'ye kadar uzandı. Salihli en iyi zeytin bahçeleri şu anda yanıyor. Bunu dile getiriyorlar mı? Hayır. Can kaybımız yok deniliyor. Ama her bir ağacımızın canlı olduğunu unutuyoruz. Her bir örtü böceğimizin canlı olduğunu unutuyoruz. Yangın kontrol altına alındı ve geçti. Hangi biriniz kalkıp da benim çiftçimin yanına gidip hasar tespiti yapıyorsunuz bakalım? Hangi biriniz? Sırf bir şeyler için hep çiftçimin sırtından geçiniyorsunuz.
Eyvallah abi, doğru.
Abi o kadar geriliyorum ki hani konuşmayayım diyorum. Hani konuştuğum zaman siyasete vurmak istemiyorum. Hani üst kısımlara vurmak istemiyorum. En sade, en yalın halinde anlatmaya çalışıyorum. Bakın. Sadece çiftçimden uzak durun. Faydanız yok, zararınız da olmasın. Onu istiyoruz biz. Bir şekilde kendi halimize bir şeylerle yanımıza kavruluyoruz. 3 yıldır bir şeyler kazanalım dedik zeytinden. Burnumuzdan getirdiniz. Öyle 3 yıldır çiftçim yani çok yüksek bir şey de kazanmıyordu aslında. Herkes zeytin dikiyormuş. O zaman araziye inin, zeytin dikenleri durdurun. Durun deyin. Her taraf zeytin. Bol miktarda zeytinimiz var. O zaman durduracaksınız. Ya düzenli bir ekim yaptıracaksınız.
Planlama yapacağım. Planlama yapacağım.
Aynen öyle, planlama. Şu anda binlerce zeytin dikiliyor Türkiye'ye. Binlerce üzüm bağları sökülüyor. O zaman durduracaksınız. Koltuğunuzdan kalkıp bir dur diyeceksiniz buna. Madem çok mu var ya depolarımızda, her yerimizde, o zaman kapıları açıp göndereceksiniz. Olay bu. Madem elimizde çok yağ var, neden bir ay önce bir X firması kalkıp ortakların dışında bir sürü yağ topladı? Soruyorum. Neden ortakların dışında yağ toplayıp da belli bir ton yurt dışına gönderdi? Hani elimizde yağ vardı? Hani depolarımızda yağ vardı? Madem depolarda her yerde yağ var, o zaman gönderelim. Ne yaptık bu sefer? Pazar değerimizi de düşürdük. Sürekli verdiğimiz pazar önümüzdeki yıldan alacak mı sanıyorsunuz? Almayacak. Ondan dolayı işini yapacak herkese o görevi vermeniz lazım. Bütün işleri tek başınıza üstlenemezsiniz. Abi anlatacak o kadar şey var ki abi.
Sağ ol Eren.
Anlatacak o kadar şey var ki. Safız, cahiliz abi.
Bugün size 140 lira dense bu zeytinyağı kilosu, ne yapabileceksin abi?
Yapacak hiçbir şey yok.
Abi ne yapabileceksin?
Alacağız, koyacağız depoya. Hiçbir şey. Yapacak bir şey yok.
Tüketici ucuza mı yiyecek? Hayır, tüketici ucuza yemeyecek.
Hayır, hayır. Yine 3 lira.
Bilsem ki tüketici ucuza yiyecek, abi gene de bir şey demem.
Yine 250 lira.
Bak karpuz, geçen pazardaydım. Abi şöyle bir karpuz 40-50 lira. Arada yüzde kaç oynuyor? Yüzde 600, yüzde 700 oranla pazara geliyor. Ama şu aracıları söylüyorum ben. Biz isteriz ki direkt üreticiden tüketiciye. Tamam, bir iki aracı olabilir ama 10 liraya alıp 100 liraya da soframıza geliyorsa ben o zaman konuşurum. Siz bizden kısıp başka yerlerden kısmayıp yüksek karı hiç emek harcamayan kesime giderse ben o zaman konuşurum işte. Sadece bilinçlenelim çiftçi olarak. Bütün dünyanın gündemindeyiz şu anda abi. Orman yangınlarına bakıyoruz. Bir ilçeyi, bir ili söndüremiyoruz. Bu bizim ayıbımız. Bir çiftçinin bir köyünü koruyamıyoruz. Çiftçi köylü milletin efendisiydi. Şu anda kölesi. Evet, kölesi şu anda abi. Görüyorum, Salihli'den geldim geçen gün. Karpuzlar tarlada, domatesler tarlada. Ama bak esnafsın abi. Domatesin kilosunu kaç paraya dükkana alıyorsun?
30 lira. 30 lira.
30 liraya. Bakın Ağustos'un 20'sindeyiz. 30 liraya alıyoruz. Çiftçi hep gözünüzde sıkıntı, sıkıntı, sıkıntı.
Bizim domates sofralık domates. Sofralı oluyor 30 lira. Sofralık domates.
Abi sofralık 30 lira ama sofralık da pazarda ne kadar abi şeydi, tarlada o da ucuz.
Salçalık Tabii. 10 lira şimdi.
Salçalık şu anda pazarda 10 lira.
Pazarda 10 lira. 10 lira, 10 lira tabii 10 lira.
En düşük pazarda domates 10 lira.
Tarla 10 lira.
Pazar tarlada 2 lira. Aradaki 8 lira nerede? Soruyorum. Hani pazar tarladan alıp pazara getirmek çok mu zor?
5 lira, 5 lira satıyor.
Çok mu zor? Bu sefer de zeytinci üretici domates üreticisine bakıp birazcık böyle panik yapıyor ama dediğim gibi sen malını toplayıp tüccara teslim etmeyene kadar malın var demeyeceksin.
Evet.
Bakın yangınlar oldu. Bakın kuraklık var. Bakın zeytin yok. Tekrardan söylüyorum. Zeytin yok, yok, yok. Altını çizerek söylüyorum. Bu sefer de ne oldu? Ağaçlar bol miktarda meyve var diye buruş buruş küçük diye emin olun ki bir sonraki yılı etkileyecektir. Bakın önümüzdeki yılı da düşünün. Yani önümüzdeki yıl ağaçlar bomboş geçecek. Benden bu kadar. Bu konuşmayı ilk defa yaptım. Bir daha da yapmayacağım. Çünkü ilaçtan bahsetsem firmalar cephe alıyor. Zeytinyağından bahsetsem firmalar, tüccarlar cephe alıyor. Ben sadece budamacı olarak bilin beni ve budamacı olarak da devam edeceğiz. Zaten piyasadaki budamacılarla ayrı bir uğraşıyorum.
Ondan dolayı ben budamama devam edeceğim. Ben sizlere en iyi zeytini geliştirmeye devam edeceğim. Artık pas sizde. Balın güzel olsun, sineğin Bağdat'tan gelir. Benden sadece hasata kadar, hasattan sonraki sürece karışmak istemiyorum. Bizlerden daha iyi ekonomistler var. Bizlerden daha iyi mühendisler var. Bizlerden daha iyi tüccarlar var. Ondan dolayı herkesin işine saygı duyuyorum. Böyle bir konuşma yapmak zorundayım. Tüketicileri, üreticileri ve çiftçileri üzdüysem özür diliyorum. Çünkü benim üzerime düşen bir görev olduğu için konuşuyorum kıymetli çiftçilerim. Konuşmasam bana yakışmazdı kıymetli çiftçiler. Kalın sağlıcakla, Allah'a emanet.